Hmm. Ben seni öldürmez miyim? Hayır ama. Hayır, hayır. Sen kimin bir şey yaptın ha?
Kavuştunuz mu hala?
Onların kafam.
Ye, ben de dedim kavuştum ama geri arıyorum. Ancak bulaşığı topladım. Yarın sabah dokuz kalktım dedim. Yarın kahvaltı gelecek.
What?
Eve girdim, ellerimi yüzlerimi yıkadım, yatakları açtım. Şimdi bulaşık vardı, onları dizdim.
Abi sen kimsin?
O da diyor, gördüğüm pazarı, orada çocuklar bugün siz varsınız diye durdu.
Mm.
O sonra hani biraz vızıldadı ya. Onu, onun o vızıldaması ne ki?
Mm, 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 mm.
O hiçbir şey. Kıyameti geri geliyor, kopartıyor, bağırıyor. Ondan sonra doğru kalkıyor, onu vuruyor. Bir de onlarla uğraşıyorum ben normalde, bugün çok şükür durdular.
Oui.
Dünden beri durdurup duruyorlar. Yoksa var ya ben Ayşem dedim ben öleceğim. Valla kalbim böyle küt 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 atıyor artık. Yani dayanmıyor artık bu kadar yorgunluğa.
Şuburu. Don't yes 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 yes.
Değil. Değil.
Mm, mm.
Rezillik. Bu hayat mı? Bu rezillikten başka ne?
İyi kanka.
Ya yapacak bir şey yok, ne desin Cenab-ı Allah herkesin rızkını farklı verir.
Ha bak annesi bile bile aramadım, söylemedim yani. Ondan sonra diyecek nereye şey geri gidiyorsunuz bilmem ne.
One
Ha bak adama ne dedi yani. Ona da bir şey diyemiyoruz.
You free free beautiful select now offer best kept this job.
Yemin ederim onu da görsem çok acı gidiyor gibi. Hatta bugün dayısı dedi ki Zuhal kızım ablam gerçekten kötü iyi değil.
Wow.
Gerçekten hali yok. Eski vereceği yok.
İngilizce birden var mı hemen ölmez.
Yürüyemiyor eskisi gibi.
Ya ne olacak insan çünkü günden güne seneden seneye.
Oui.
Dün Semra diyor ki hep derdi diyor benim ev iki yüz liraya mı?
Onlar boş iş. Ev
Wow, o nedir lan?
boş iş boş.
Yani gene de Rabbim güç kuvvet versin. Hakkınızı helal edin. Sizi yormak istemiyordum ama o an çok tıkandım hala, o kadar şokalıyım ki yani şu an bak
Uğurlu olsun o ne demek canım.
Şuburu şamana şamana şimini.
kaç kere aradım hala arıyor Zuhal abla iyi misin iyi misin, artık tıkanmışım, nefes alamıyorum.
Ne şuburu?
Ya olur olur.
Of.
Ya kolay değil vallahi ama.
Uyuşturucularla geziyorum. Bir de çocuklar küçük, yere bırakamıyorum. Adam hasta, ben zaten benim canım zaten ortada yok.
Ee,
Hiç canı gibiyim.
yakın olsa insan bir işteyse birbirine el atar ama bir başına
Yok hala.
Artık bir normal tuvaletsin.
arabamız gel gel.
Ee, baksana gideli bak kaç dakika oldu sesle.
Ben bakmıyorum la.
Bir de trafik Oldu ha. Nasıl oldu be? Ne kadar arabalar varmış şehirde.
Şimdi hafif gelirken kilitlendi ya.
Bistro.
O saat şeydi ama.
Lan ne oldu? Bir önce bir şey tıkladım.
Tam iş çıkışı saatiydi, yediydi. Mesai bitimi yedi, bir de hafta sonu cuma ya, Allah korusun vallahi helal et.
Kolum tıklamasana, kolum tıklamasana. Sen öldürmez miyim ben şimdi katanamla?
Ha yarın da normalde pansumana götürüyorum. Haftanın yarın cumartesi, dedim pansuman yapılacak.
Dizi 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 dizi.
Yarın cumartesi pazar.
Yoksa geliyor mu?
Ocağım olsun. Ben elimi süremiyorum ya, bir de şey kan tutuyor, panik atak hastasıyım diye. Dediler abla sen elini sürme.
Hmm, hmm, hmm.
Şey yapsın, sağlık ocağında yapsınlar. Yarın da şansa cumartesi pazar günü.
Buldum.
Canımsın ciğerimsin. Elini sürme anahtarı gelsin. Bir yerler için yerler
Yes,
evler ayrı, fiyatlar ayrı, ayrı. Allah ne Allah yardımcısı. Valla Türkiye'de e, maşallah Rabbim daha fazlalar vermesin. Daha yetkiyi Allah'ım esirgesin. Allah'ım en güzel kadınları nasip etsin inşallah. O duamda yetişti ya, onun evlat yetim ya, onun da Allah'ın duası oluyor.
More games.
Ben ona dikkat etmiyorum.
I am
Ona göre değil, sonra evlatsa, olsa,
you
Bizimkilerde yok. Dediğim Türkan gitmiş numaramı Remziye'den almış Nurhan teyze Remziye bir şey oldu. Kimse götürdü. Şey, e, sen şimdi evde ne var ne yok. Ben de zaten evde ne var ne yok topla dışarı attım ya. <laughs> Dedim evde ne var ne yok dedim. Hiç bilmiyoruz. Bir yapacağız. Ne eksiğin varsa söyle. Dedim ki teyze bak ben de Hani dedim ki teyze tamam sen alırsın dedi.
The yes,
Dedi. Kimse bilmiyor eksiğini dedi.
Skibidi top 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 yes, skibidi W
Yemek biliyorum kendi yapmıyor. Buna para verme. Sen dedi eve bakın iki tane küçük çocuk.
Skibidi top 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 yes yes.
Nereden bulursun? Çok şükür dedim. Elimiz dedim. Sen dedi gel dedi. Ben evde her şeyi ne eksiğim var bak ölümü gör dedi. Dedim ki teyze bak ben dedim ekmek yemem.
Ha, şey
Ben dedim kuru ekmek varsa kuru ekmek yerim. Beni bilirler dedim. Hayır dedi. Ondan sonra hepsini götürdü.
Ne yapsam bakın.
Dedim ki bak Murat verecek dedi. Diğer ayda Remziye ablam verecek.
Relax.
Dedim ki teyze Allah bu duruma düşürme ne kimse ne kira vere ne bana bir şey getire.
Amin, amin, amin.
Gerçekten hala. Bak ne kadar şey olursa olsun ben kaldıramıyorum biliyor musun?
Ben sana diyeyim mi? Benim nefsi bacılarım ben de senin gibiydim. Her zaman değil mi ya? Verirlerdi alırlardı. Onlar gittikten sonra ben hüngür hüngür ağlardım.
Ben ağlaya ağlaya gözümde yaş durulmuş.
Stop it.
Fark edilmiyor ama.
Evet, ne desin?
Gene de Rabbim ölümden geri koymasın. Vallahi hakkınızı helal edin. Yormak istemezdim.
Ne demek canım?
Yo, Rabbim evlatlarına başlıyor, senin onların başından eksik etmeye, gönlüne göre vere, çok da tutmaya, tamam. Banyo da yapacaksınız.
Hmm, savaşma yok.
Allah peygamber Valla vallahi gece can da dinlenemiş, bayılacağım ben de.
Vay ben seninle savaşamam. Hmm.
Tamam.
Neyse.
Bayılacağım.
Ah aman ne ne bir şey yapmayacaktın o zaman ne yaptın?
Vallahi bak o kadar kötüyüm, korkuyorum şu an bayılacağım. Allah korusun ha Türkan toplar sana bir şey olsa yıkılmazdı beni.
Kafası gittik senin beyin.
Ama dedim Niye teyze valla ben zor, zor duruyorum artık. Ay bak gördün hastanede hep adamlar arabayı yükledi.
Hmm, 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 hmm.
Gücüm kalmadı. O arabayı var ya bugün indir kaldır. Ben bugün o sabah altı bu saat ben o arabalarla gezdim.
Artık skibidi tuvalet dünyası değil. Az şu tuvaleti.
Öyle gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Ne desin ama elbet gelip geçer öyle Cenab-ı Allah daha kötüsünü.
Nerede lan? Adamlar uçuyor lan.
Amin amin. Çok şükür inşallah güç veren. Valla bayılacağım diyorum ya.
Aynen.
Bugün siz yanında. Değil mi? Yanlış yorumlamış. Bir de onun psikolojisi uğraşmam zaten öyle. Allah'ım bilmiyorum. Dua ediyorum. Tek dileğim toparlansınlar daha o öbürünün bir şey düşmeden bu. Bu daha düzelecek, arkasından geri safar gelecek ameliyat. Ben bilmiyorum ne olacak böyle nereye kadar. Yo yo bu, bu, bu ilişkiyi dakika hemen o anlayacak. Ya.
Hmm, Tanrı.
İşte mantığı öyle işte. Görüyor musun? Diyorum ya biri bitmeden biri geliyor, biri bitmeden biri geliyor.
Hmm, ben içten çekiyor arkadaşlar.
Ya daha bunun oğlunun bitmeden öbürü binecek. Güç güç kalmadı. Vallahi güç kalmadı. İki dakika dinlenebilirsem vallahi benim için çekmiyorum.
Hmm, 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 hmm.
Hakkınızı helal edin. Tamam. Allah razı olsun. Hadi hayırlı geceler.
You flip beat by select enough of better best kept this kept. Bakmadın ha, bakmadın. Değil mi esas? Bakmadım.
Mutfağı topladım.
Bakacağız sana. Gel oraya.
Dedim benim.
Oğlum, gelmedi.
Bak senin
Ya gitmiş galiba. Hı?
Gelenler fındı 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 ayaklarına.
Sus borcu.
Ay. Dolabın üstünde bak orada. Dolabın üstünde.
Ben böyle bir yapacaktım da yapamadım arkadaşlar.
Doruk. Hadi.